Fransa'dayız. 3 gündür burada büyük bir etkinlik var. Açılışımız oldu. Parlamentonun tam da yanında Alevilerin, buradaki Avrupa'daki Alevilerin büyük bir mücadele sonucu tam da parlamento binasının yanına diplomasi merkezi açıldı. Bu büyük başarı, işte bu başarının ayakları, içi, gönül canımız gibi insanlardan oluşuyor. Avrupa Alevi Birlikleri Federasyonu yardımcısı. Gerisini siz tanıtın artık. Ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Teşekkür ederim. İlk önce kendimi tanıtayım. Adım Gönül Yıldız Bulut.
Evet.
Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Cuma günü Strasbourg'da konfederasyonumuzun diplomasi ofisini açtık. Bu bizim için çok büyük bir gurur. Buradaki diplomasi ilişkileri açısından büyük bir önem taşıyor. Avrupa İnsan Hakları'nın burada oluşu, Avrupa Parlamentosu'nun burada oluşu, daha yakın ilişkileri içereceği için bizim için çok büyük önem taşıyor. Cumartesi ve bugün de çalıştayımız var. Konfederasyonun bileşenleri, konfederasyona bağlı bütün federasyonlar, kurumlar, gençlik, kadınlar, inanç kurumumuz, yöneticiler buradayız. Farklı oturumlarda, farklı konularda, farklı içerikleri tartışıyoruz, hedeflerimizi belirliyoruz. Hepimizin çok verimli, başarılı hedefler koyacağımızı düşünüyorum.
Şimdi buradan bir kadın canı olarak Türkiye'deki kadın yöneticilere ya da yönetici olmamış, bizi buralara koymuyorlar diyen kadınlar için ne söylemek istersiniz?
Şimdi bunu farklı başlıklar altında toparlamak lazım.
Evet.
Türkiye'ye gittiğimde cemevlerimizi ziyaret ediyorum. Kadın arkadaşlarla, farklı kadın örgütleriyle, örgütlerinde mücadele veren kadın arkadaşlarla konuşuyoruz. Evet, engellenen, baskı gören kadın arkadaşlarımız var. Ama bir de kadın arkadaşlarımızın örgütlerde mücadele vermeme durumu var. Yani bunları farklı başlıklar altında toparlamak lazım.
Bizi hazır buraya getirip otursunlar mı diyorlar?
Kolaycılığı seçiliyoruz ama bu bu kadar kolay olmuyor.
Evet.
Çünkü çok zaman harcamanız gerekiyor, çok sabırlı olmanız lazım, anlayabilmek gerekiyor, yapıcı olmak lazım.
Hı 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 hı.
Farklı yorumlara, farklı fikirlere saygı göstererek ortak bir paydada buluşmak lazım. Her şeyden önce birbirimizi anlamak gerekiyor.
Evet.
Bunun için de çalışmak lazım, birbirimizi daha çok tanımak lazım.
Hı hı.
Etkinlikler, çalıştaylar bu açıdan çok önem taşıyor. Bütün canlar ve özellikle de kadınlar için.
Çok teşekkür ederim. Sizinle tanıştığım için de ayrıca gurur verici. İki gecedir de iki akşamdır da birlikteydik. Sizleri tanımaktan gerçekten mutlu oldum. Işık saçıyorsunuz diyelim.
Ben teşekkür ederim. Evet, 2 gündür birlikteyiz. Sizden de çok farklı şeyler, birikimler konuşuldu. Fikir alışverişinde bulunduk. Benim açımdan da çok verimli oldu. Ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Çok çok teşekkürler.
Saygılar.